Bugün de kimse yok. İyi iyi. Hepsini ben hallederim işte. Ya şu önlüğün haline bak ya. Kaç defa dedim anneme. Neyse.
Hocam geç kaldınız.
Gel gel hoca gel gel.
Hayır. Ben de geç kaldım diye üzülüyordum lan. Allah'tan yok yazılmadık.
Yok mu yazılmadık?
Evet.
Hoca yok bak.
Hani?
Rahatız yani. Tüm işler bana kaldı.
Abi kimse yok ya. He, dün söylemişlerdi ya abi, bugün sinemaya gittiler.
Hadi ya. Biz de, biz iyi halt ettik, dün gelmedik bak. Haberimiz olsaydı.
Beni aradı dün işte Mehmet.
Ne dedi Mehmet?
Sinemaya filan gideceğiz dedi. Sonra ben Mehmet'i ikna ettim. Bir şaka yapacağız ya oğlum Halit'e.
Tamam anladım kardeş. Neyse bari ben şu kalan işlerimi bitireyim.
Oğlum ne yaptın ki kalan işlerin olsun?
Orası da doğru. Neyse. Karşında çok büyük bilgisayarcı var yani.
Ben yatıyorum.
Hadi iyi, iyi uykular.
Sen ne yapacaksın?
Ya işlerimi halledeceğim ya. Ee, kasaları bir açıp sökeceğim, bir içini açacağım yani. Sıkıntıdan anladın mı?
Hepsini sen mi yapacaksın?
Evet ben yapacağım.
Tamam hoca gelene kadar hepsini bitir de bana iş kalmasın. Hadi bak. Beni yorma. Bilgi estim ha. Ayık ol.
Ya ne demezsin, o yüzden yapıyorsun değil mi?
Ay.
Tamam bari yat. Neyse şu kasayı da şöyle sökelim.
Günaydın çocuklar.
Bir saniye.
Hocam günaydın. Hoş geldiniz.
Ne yapıyordunuz?
Ee, ben dünden kalan işlerimi yapıyordum işte. Bir inceleyeyim hesabı. Öyle yani hocam.
Aferin Necdet. Sen ne yapıyordun Serkan?
Hocam ben Kazım'ın şeyini şey yapıyordum.
Neyini ne yapıyordun oğlum?
Hocam şeyini şey yapıyordum.
Aferin Necdet oğlum, sen böyle çalışmaya devam et. Emeklerinin karşılığını elbet bir gün alacaksın.
Sağ olun hocam.
Hani bana aferin hocam?
Sen sene sonra görüşeceğiz evladım. Sen geri çekil. Bu adam yine bırakmış buraya sandalyesini zaten.
Peki hocam.
Yine canımı sıktı ya. Şunu şuradan alıp şuraya koyacağım. Tamam mı?
Hocam Hayret hocam nerede?
Gelir şimdi.
Günaydın çocuklar.
Günaydın hocam.
Ee bugün az var varmış, iyi iyi. Ee diğerleri nerede?
Hocam onlar şey...
Sinemaya gittiler.
Ne şey? Ha?
Sinemaya gittiler hocam. Okula gittiler ya.
Neyse onları boş ver. Aferin, iyi iyi çalışın bayağı.
Sene sonu Serkan'la birlikte hepsine iyi bir göstereceğiz hocam inşallah.
Niye Serkan çocuk sana ne yaptı? Adam orada çalışıyor.
Adam sabahleyin ilk geldiğinde burada uyuyor ya, ne çalışması? Ben gelince ayağa kalkıyor.
Hocam şey yapıyordum.
Ya şey yapıyordu, ne yapıyordu? Söyle evladım.
Ya bu sandalye nerede? Allah razı olsun. Bir gün şunu şuradan şuraya kaldırıp koymayın ya.
Bakın hocam, şunu buraya bırakmayın. Ben buraya geldiğimde geçemiyorum. Sıkışıyorum burada. Anlayın beni de lütfen ya. Size on defa uyardım, bu on bir olsun. Necdet oğlum, kuyumcu bölümündeki kasayı sen dün ne yaptın? Necdet oğlum sana söylüyorum. Dünkü kasayı kuyumcu bölümündekini.
A I'm sorry hocam. Ha, kuyumcu bölümündeki kasayı hocam hallettim yani. Yaptım, sıkıntı olmadı.
İyi iyi tamam, işine devam et oğlum.
Tamam hocam.
Bu Necdet değil de biraz sağ sanki ya.
Ya sağır ne demek ya? Mal bildiğin mal.
Ayhan ya. Sen İngiliz gavuru musun lan? Ne ayhan soruyorsun? Mal.
Farkımız tarzımız hacı. Hadi gel işimize bakalım.
Tabii. Bir de benim şuraya müdüre imza atmam gerekiyordu ya.
Tamam buyurun geçin.
Şimdi müsaadenizle ben bir gideyim. Bakın gördünüz değil mi? Siz çekmeseydiniz yine bu benim önüme kesecekti. Ben bundan bahsediyorum.
Ya tamam şunu şuraya çekmekten bile acısın. Buyurun geçin. Allah için geçin ya.
Evet abi. Necdet oğlum sen de iyi ki bir iyisin dedik ya. Bitir şu elindeki işi artık ya.
Tamam hocacığım.
Hocam buyurun.
Her şey hazır mı?
Hazır hocam.
Şimdi gününü göreceksin Hayret Bey.
Hocam geç kaldım için özür dilerim.
Oğlum bu nedir ya? Pantolon nerede lan? Gömleğin nerede? Adam gibi gelin gidin ya.
Hocam önlüğümü zaten kıyafetim yok, önlüğümü de Serkan'a vermiştim ben.
Serkan oğlum gel buraya.
Ne oldu hocam?
Oğlum bu adamın önlüğü sendeymiş.
Hocam şey, ne önlüğü hocam?
Oğlum sendeymiş işte önlüğü adamın.
Ne önlüğü hocam?
Oğlum sırtma adamın önlüğü sendeymiş.
Ha, ha o önlük. Bu giydiğimiz önlük.
Evet o.
Ha düğmeli olan.
Tamam başka önlük var oğlum.
Hocam o evde kaldı.
Buyurun hocam, ben size vereyim belki.
Tamam siz gidin yerinize oturun ya.
Şey hocam bir şey daha diyecektim de ben.
Ya ne oldu yine?
Şey ben işte lavabodan çıktığımda müdür beni yanına çağırmıştı.
Ee?
Ee, Serkan diye bir tane çocuğu sormuştu. Dedim hani sizin sınıfta mı diye. Evet hocam bizim sınıfta dedi.
Ee?
Ondan sonra e, şey babası hastaneye kaldırılmış herhalde de. Abisi gelmiş onun kardeşini almaya işte yanına. Ondan sonra ben dedim bu, tamam hocam ben çağırırım dedim. İşte Serkan'ı çağırıyorlar.
Tamam sen geç yerine otur. Serkan oğlum gel buraya. Serkan oğlum. Oğlum Serkan gel buraya.
Ne oldu hocam?
Oğlum baban galiba trafik kazası geçirmiş. Müdür yardımcısı arkadaşına çağırıyor Mehmet'e. Sen bir git bak oğlum.
Arkadaşım kim hocam?
Oğlum sakin ol.
Mehmet.
Git bak oğlum.
Hocam babam. Hocam açlıktan.
Oğlum git bak.
Hocam.
Annem beni kaçar. Baba.
Serkan! Serkan!
Oğlum sus! Git kolonya getir, git kolonya getir oğlum, git kolonya getir.
Serkan! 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 Kalksana ya.
Ne diyor oğlum?
Hocam kolay.
Ya çocuk kolonya görsün, geç ya geç. Kolonya buradaydı ya.
Hocam orada falan görmediniz mi? Bir Nisan!